kırk üçüncü hafta Spor Toto Bülteni ile hepinizin karşısındayız. Hepinize iyi günler değerli arkadaşlar. Yine e, maalesef yalnız bir yayın olacak bugün. Hemen hızlı bir şekilde karşılaşmalara geçmek istiyorum. Bazı arkadaşlar neden son güne kadar beklediğimizi soruyorlar ama malum pandemi sürecinde e, maçlar erteleniyor. Belki dedik son güne kadar özellikle Fransa'da Covid on dokuz vakalarının artmasıyla başka ertelenen maç olur mu diye bekledik. Ama henüz e, Paris Saint-Germain maçı dışında e, ertelenen karşılaşma olmadı. O yüzden artık bir günde kaldığı için mevcut yayını yapmaya karar verdik. Hemen ilk karşılaşmamızdan başlayalım. Lens Paris Saint-Germain karşılaşması. Kağıt üzerinde bültenin en e, banko karşılaşması olarak görüyorum ben karşılaşmayı. Fakat maalesef Paris Saint-Germain'in yeni sezon hazırlıkları e, çalışması nedeniyle e, bu karşılaşma on Eylül tarihine ertelendi ve dolayısıyla bu karşılaşma Spor Toto'da kuraya gelecek. Hemen kurayla alakalı bazı bilgiler vereyim. E, kurada yedi top Paris Saint-Germain'in olacak, iki top Lens'in olacak ve bir top e, beraberlik şeklinde olacak. Buradan e, Paris Saint-Germain'in çok avantajlı olduğu gözükse de geçen hafta malum aynı oranlar, benzer olan, hemen hemen aynı oranlar Marsilya Saint-Étienne karşılaşması içinde vardı. Maalesef e, yedi top olan Marsilya'nın aksine bir top Saint-Étienne'e çıktı ve çoğu Spor Toto sever ve arkadaşımız maalesef burada e, terse geldi. Ben e, bütçesi olanların yine bunu kapatması gerektiğini tavsiye edebilirim ama e, şöyle bir şey var. Ben kendim kuponumda e, bu sefer bir sürprizin çıkmayabileceğini düşündüğüm için burada Paris Saint-Germain lehine karar kıldım. İkinci karşılaşmamıza geçelim. İkinci karşılaşmamız Reims-Lille maçı. Geçen hafta e, Reims'in Monaco karşısında sürpriz bir galibiyet alabileceğini düşünüyordum. Aslında iki sıfır öne geçmişlerdi. Ama kötü bir oyun oynadılar. Daha doğrusu Monaco çok etkili bir oyun oynadı ve iki ikiye getirdi karşılaşma. Hatta maçın hak eden takım Monaco'ydu. Yine de Reims iyi bir takım. Ee, en azından gol bulabilen bir takım. Lille'le gelecek olursak da Lille'i geçen hafta Rennes karşılaşmasında e, hiç beğenmedim açıkçası. Hücum gücü çok kısıtlı bir takım gibi gördüm. Çok temsilcimizin olduğu için daha e, maçlarını izlemeye çalışıyorum gibi. E, maalesef burada e, yine Lille tarafında olmayacağım. E, kuponumda sürprizle arayacağım. Yani Lille'i e, Toto severler daha yüksek oranlı görmüşler. Yani kazanmasını daha yüksek ihtimal gördükleri için. Ben de burada bir ters kupon alacağım. Reims'in de gol atabilecek bir takım olduğunu düşündüğümde iki gol atabilirse bu karşılaşmayı kazanabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla burada tercihim bir. Üçüncü karşılaşmamız Angers-Bordeaux karşılaşması. Angers deplasmanda geçen hafta nadir kazanan e, Fransa takımlarından birisiydi. Sanırım e, tek deplasman kazanan takım da Angers'ti geçen hafta Fransa Ligi'nde. İyi de bir oyun ortaya koydular Dijon deplasmanında. Her ne kadar Dijon görece olarak Angers'ten daha zayıf bir takım olsa da Angers'in ortaya koyduğu performans gayet başarılıydı. Bordeaux ise ilk haftanın evinde Nantes maçına çıktı. E, maç aslında iyi başlamışlardı. Fakat yirminci dakikada on kişi kaldılar. on kişi kalmalarına rağmen maç boyunca açıkçası topu vermiş olsalardı Nantes'a oyun olarak bir e, Nantes'a Nantes'a oyun ve pozisyon olarak geride değillerdi Nantes karşısında. Hatta maçtaki en etkili diyebileceğimiz pozisyona da Bordeaux girdi. Dolayısıyla Bordeaux'u beğendim. E, aralarındaki karşılaşmalara da baktım. Angers'in sahasındaki karşılaşmalarda Bordeaux e, beraberlik, beraberlik ve galibiyet şeklinde maçlar, sonuçlar çıkarmış. Dolayısıyla Angers'e ters de gelebilecek bir takım. Bir de bu hafta ben e, daha çok çifteden ziyade dört kapalı ve bir çifte tercihi bulunacak. Bir çifte tercihinde bulunacağım karşılaşmalarda. E, o yüzden e, ilk kapa, kapatacağım karşılaşma bu olacak. Dolayısıyla her iki takımı da geçen hafta beğendiğim için e, sonucunu kestiremedim karşılaşma. Dolayısıyla bu karşılaşmada bir sıfır iki tercihinde bulunacağım. Dördüncü karşılaşmamız Metz-Monaco karşılaşması. Maalesef Metz'i geçen hafta izleyemedik. O yüzden hakkında herhangi bir bilgiye sahip değilim. Fakat Monaco'yu izleme fırsatı buldum. Monaco e, geçen hafta zaten <laughs> bazı ithamlarda bulunmuştum Monaco ile alakalı. Bu ithamlarım devam ediyor ama bu sezon geçen hafta her, her ne kadar iki iki berabere kalmış olsa da oyun olarak beni tatmin ettiler. İyi bir oyun ortaya koydular. iki sıfır geriye düşmelerine rağmen maçı iki ikiye getirdiler ve kazanacak, kazanmaya yetecek futbolu da ortaya koydular. Dolayısıyla ben bu karşılaşmada e, tek tercih hakkımı Monaco'dan yana kullanacağım. Durum olanlar ve bütçesi olanlar, Metz'i yakından takip etmiş olanlar farklı tercihte de bulunabilirler ama benim tercihim Monaco galibiyetinden yana bu karşılaşmada. Beşinci karşılaşmamız Nantes-Nîmes karşılaşması. E, Nantes'ı geçen hafta Bordeaux karşılaşmasında açıkçası pek beğenmedim. Fakat Nantes'ın şöyle bir özelliği var. Nantes e, deplasmanlarda zaten iki senedir çok iyi bir futbol ortaya koymayan bir takım. Daha çok her ne kadar seyircisi kısıtlı olmuş olsa da bu karşılaşmada Fransa'da az miktarda seyirci alınıyor pandemi nedeniyle. Ee, yine ev sahibi, evin evinin oluşturduğu bir kültürle daha iyi bir futbol ortaya koyacağını düşünüyorum. Nîmes de geçen hafta dört sıfırlık şaşalı bir galibiyet aldı. Zaten e, Bulduğumuz nadir maçlardan biriydi Lille'in galibiyeti geçen hafta. Ama e, Nantes deplasmanında bu şaşalı futbolunu ve galibiyetini devam ettiremeyeceğini düşünüyorum. Ve Nantes'ı bu karşılaşmada tek geçiyorum. Bir diyorum bu karşılaşmada. Altıncı karşılaşmamız Saint-Étienne-Lorient maçı. E, bu da e, benim en güvendiğim karşılaşmalardan birisi bu hafta özelinde. Saint-Étienne'in geçen hafta Marsilya ile olan maçı Marsilya'nın üç futbolcusunda kovid on dokuz vakası rastlanması nedeniyle iptal edildi. Ama genel hatlarıyla bildiğimiz bir takım Saint-Étienne iyi bir takım, diri bir takım. Birkaç senedir ligde önemli işlere imza atan bir takım. Lorient ise alt ligden yeni çıkmasına rağmen ilk hafta güzel bir futbolla Strasbourg'u geriye de düşmesine rağmen üç bir mağlup etmeyi başardılar. Fakat bu şekilde e, lige e, alt ligden kendi sahasında galip gelen bir takım e, Saint-Étienne karşısında pek de galibiyet veya puan şansı görmüyorum ben Lorient'in her ne kadar ilk hafta kazanmış olsa da. E, bir sıfır veya iki sıfırlık bir Saint-Étienne galibiyeti bekliyorum karşılaşmada. Saint-Étienne'in geçmiş yıllarda evindeki performansına bağlı olarak. E, yedinci karşılaşmamız Strasbourg-Nice karşılaşması. Strasbourg beni geçen hafta hem oynadığı futbolla hem aldığı skorla hayal kırıklığına uğratan takımlardan birisiydi. Lorient üç bir mağlup oldular ama iyi bir kadrosu var. Nice de yine bildiğimiz nadir karşılaşmalardan biriydi. Evinde Lens iki bir mağlup ettiler. Ama çok iyi bir futbol ortaya koyduğunu söyleyemem Nice'in. Fakat e, Nice'in ve Strasbourg'un genelde maçlarına baktığımız zaman şöyle bir sonucu, sonuç ortaya çıkıyor. Zor berabere kalan iki takımın mücadelesi. Yani iki takım da zor berabere kaldığını düşündüğüm için bu karşılaşmada e, bu haftaki tek çifte tercihi olan e, tercihimi kullanacağım ve bir veya iki diyeceğim bu karşılaşmaya. Beraberlik beklemediğim karşılaşmalardan birisi bu karşılaşma. Herhangi bir takımın galibiyetine yakın değilim. Ama işte beraberliğin olmayacağını düşünüyorum karşılaşmada. Sekizinci karşılaşmamız Ufa Dinamo Moskova karşılaşması. Ufa lige pek istediği gibi başlayamadı. Ee, iyi de bir takım olmadığını düşünüyorum açıkçası zaten Ufa'nın. Dinamo Moskova ise geçen hafta içinde haftanın en büyük sürprizlerinden birine imza attı ve Zenit'i mağlup etti. Zenit'in e, Rostov maçında takılabileceğini düşünüyordum ama Dinamo Kiev, Dinamo Moskova karşılaşmasına takıldılar. E, bu karşılaşmada Zenit galibiyetinin moraliyle bu karşılaşmayı da kazanacağını düşünüyorum ben Dinamo Moskova'nın, her ne kadar deplasmanda olmuş olsa da. Fakat bir kırmızı kart cezalısı var. Ona da e, dikkat edebilirse arkadaşlar. E, defans oyuncusu sanırım e, kırmızı kartla Zenit karşılaşmasında takımını on kişi bırakmıştı. Kırmızı kart görmelerine rağmen e, Karşılaşmayı kazanmayı bildiler. Gerçi son on dakika Zenit'te on kişi kaldı. Barrios kırmızı kart gördü ama e, her ne kadar ne olursa olsun Zenit gibi bir takıma karşı kendi sahasında gol yememek önemli bir başarı. Demek ki iyi bir defans hattı oluşturdu, oluşturdu Dinamo Moskova. Dolayısıyla bu karşılaşmayı da e, kazanabileceklerini düşünüyorum Dinamo Moskova'nın ve tekten iki diyorum bu karşılaşmada. Dokuzuncu maçımız Lokomotiv Moskova Zenit maçı. Zenit maçı mutlak favorisi. Lokomotiv Moskova bu sezon oynadığı futbolda hayal kırıklığı yaratıyor. Son iki karşılaşmadır kaybediyorlar. Çok kötü oynadılar Spartak Moskova maçında. Ee, daha sonra hafta içindeki Ahmet Grozny maçında da rakip takım dokuz kişi kalmasına rağmen her ne kadar sonuncusu son dakikalarda gelmiş olsa da e, karşılaşmayı kaybettiler üç ikilik skorla. E, ama şöyle bir şey var. Genelde e, bu tarz sonuçta ismi büyük olan bir takım Lokomotiv Moskova'da. Daha iki sene önce Şampiyonlar Ligi'nde mücadele etmiş, Rusya şampiyonu olmuş bir takımdan bahsediyoruz. Ne kadar kötü giderse gitsinler, bu şekilde ismi büyük olan takımlar bu tarz büyük maçlarda her zaman sıkıntı yaratabilirler. Her ne kadar kağıt üzerinde Zenit çok büyük banko gözükse de. Dolayısıyla ben bu karşılaşmada bu yüzden hem sürpriz aramadığıma hem de yani bu ihtimalle kuvvetli gördüğümden dolayı e, bu karşılaşmayı bir sıfır iki şeklinde tercihte bulunacağım. Yine kapatacağım maçlardan birisi bu karşılaşma. Sizin de bu şekilde e, imkan olanların dikkate alması gerektiğini öneriyorum bu karşılaşmayla alakalı. onuncu karşılaşmamız Ahmet Grozny, C S K A Moskova karşılaşması. Ahmet Grozny üç haftadır kazanıyor ligde. İyi bir çıkış yakaladılar. Ee, yani Lokomotiv Moskova'yı deplasmanda yenmek hem de eksik kadroyla yenmek çok da kolay bir iş olmasa gerek. Yani bu bütçelerde bir takımın. Fakat maçta e, üç puan aldılar ama iki tane oyuncu kaybettiler. iki tane kırmızı kart cezaları var. C S K A Moskova'da lige aslında ilk iki hafta altı puanla başladıktan sonra Zenit deplasmanında aldığı mağlubiyetten sonra evinde sürpriz bir şekilde Rubin Kazan'a yenildiler ve hafta içindeki karşılaşmada da Krasnodar gibi Krasnodar zor bir takım ama beraberlik çıkarttılar. Normal şartlar altında Krasnodar deplasmanında alacağı bir puan iyi olarak nitelendirilirken üç haftada bir puan almış olmaları da e, kayıp olarak gözükmekte. E, dolayısıyla ben bu karşılaşmada e, Ahmet Grozny'nin her ne kadar formunun çok yüksek olmuş olsa da son üç haftadır galip gelmiş olsalar da iki tane eksik oyuncusunun olması ve C S K A Moskova'nın bu seneki performansını beğenmememden dolayı denk bir mücadele olarak görüyorum. Yani şartları eşit olarak görüyorum ve bu karşılaşmada sıfır sonucunu bekliyorum. Tekten sıfır attım bu karşılaşmaya.
on birinci karşılaşmamız Rubin Kazan Tambov karşılaşması. Rubin Kazan'a biz e, lige berbat başladı. C S K A Moskova'yı da yenildikten sonra Rubin Kazan'a e, tersten bir şeyler oldu. Rubin Kazan hem C S K A Moskova'yı yenildi hem de hafta içi Ufa'yı mağlup etmeye başardı ve iki karşılaşmada altı puan alarak orta sıralara doğru tırmanışa geçti. E, rakibi Tambov ise zayıf bir takım. E, geçen sene lige çıkmış bir takım. E, her ne kadar e, kendi açısından iyi bir mücadele ortaya koymuş olsa da ben bu karşılaşmada Rubin Kazan'a direneceklerini düşünmüyorum ve bu karşılaşmayı da tekten bir olarak görüyorum. Yine bültende en güvendiğim karşılaşmalardan birisi de bu karşılaşma. on ikinci maç e, malum nefretimi kazanan <laughs> Belçika Ligi'nden gidiyor. Yani Belçika Ligi maalesef son üç haftada tutturamamamızın, tutturamamamızın en önemli sebeplerinden birisi. İnanılmaz sürprizler geliyor Belçika Ligi'nde. Neyse ki iki haftası kaldı. İki hafta sonra artık Belçika Ligi'ne inşallah veda edeceğiz Spor Toto yayınında. İki hafta daha dayanın derim. Evet. İmkanı olanların Belçika'daki her maçı kapatması gerektiğini düşünüyorum. Ama imkanımız ve bütçemiz bu doğrultuda olmadığı için kendi tahminlerimizi Belçika Ligi özelinde yapacağız arkadaşlar. Mouscron Zulte Waregem karşılaşması. Zulte Waregem, Mouscron üç haftada iki beraberlik ve bir mağlubiyet aldılar. Mağlubiyetleri de, mağlubiyeti de enteresan ki kendi sahasında yaşadı. Ee, her ne kadar deplasmanda dirençli futbol ortaya koymuş olsa da Mouscron'da e, izlediğim kadarıyla bir üretme sorunu var. Yani kendi sahasında rakiplere baskı kuramıyor. Ee, iyi kapanan bir takım ama evinde ister istemez gol bulma içgüdüsüyle o şeyi, üretkenliği sağlayamayan bir takım. Zulte Waregem Mouscron'dan görece daha iyi bir kadroya sahip ve daha iyi bir takım. İki haftalık mağlubiyet serisine geçen hafta aldıkları dört birlik e, sükseli bir galibiyetle son verdiler. Dolayısıyla ben bu karşılaşmada da geçen haftaki galibiyetin e, devamının geleceğini düşünüyorum. Ve Mouscron'u deplasmanda yeneceklerini düşünüyorum. Mouscron'un evindeki o etkisiz ve üretken olmayan futbolunu e, değerlendiriyorum. Burada tercihim e, tekrar Zulte Waregem olacak. on üçüncü karşılaşmamız Belçika'da haftanın maçı denilebilir. Genk Kulüp Brugge karşılaşması. Belçika'nın en iyi ve en iyi, iyi kadrosu olan iki takımı karşılaşacak bu karşılaşmada. Enteresan ki her, her ikisi de ilk üçte yer almıyor bu sene. İlk üç, dört, dördüncü haftalar oynanacakken. E, Genk'in bir galibiyet, iki beraberliği var. Kulüp Brugge'ün ilginç bir şekilde iki mağlubiyet, e, bir beraberliği var.
Şimdi burada benim açıkçası ön planda tuttuğum takım Genk. Fakat Kulüp Brugge'de e, hep söylüyoruz. Deplasman takımı. Yani kontrata, kontratağa çok yatkın bir takım. O yüzden bu karşılaşmayla alakalı bir öngörüm yok. Yani iddia oynamış olsaydım bu karşılaşmaya e, karşı gol var oyna, oynardım e, bu karşılaşmayla alakalı. Ama Spor Toto'da bir tercihte bulunamıyorum. Dolayısıyla bu karşılaşmayı kapattım arkadaşlar. E, hani durum olanlar kapatabilir. E, tek tercihte bulunmak isteyenlere de Genk'e daha yakın olduğunu söyleyebilirim karşılaşma öncesinde. on dördüncü karşılaşma Beerschot Standard Liège. Beerschot bu sene e, Belçika Ligi'nin ilk üç hafta itibariyle en büyük sürpriz yapan takımı. Alt ligden çıkmış olmasına rağmen üç maçta dokuz puan alarak önemli e, bir başarı yakaladılar. Hem de Zulte Waregem'i, ondan sonra Kulüp Brugge'ü yendiler bu üç hafta içerisinde. Yine çok zorlu ve güçlü bir takımla oynuyorlar Standard Liège'e. Standard Liège lige iyi başladı. üç maçta yedi puan toplayarak onlar da üçüncü sırada yer alıyorlar. Bu karşılaşmayı dengeli bir karşılaşma olarak görüyorum. Yani Beerschot'un e, bu performansını ileride illaki kırılacaktır. İllaki Beerschot'ta mağlubiyetler ve beraberlikler alacaktır. Düşecektir. Yani ben e, Beerschot'un ilk iki sırayı lig sonunda Belçika Ligi'nde alacağını düşünmüyorum. Fakat e, lig, lig iyi de bir form durumu var. Yani üç galibiyet üst üste almak hem de böyle takımlara karşı almak tesadüf olmasa gerek diye düşünüyorum. Yine de iyi bir oyun ortaya koyacaklardır. Fakat Standard Liège de gayet iyi bir takım. En iyi kadrolardan birine sahip Belçika Ligi'nde. Dolayısıyla bu karşılaşmayı e, dengeli görüyorum ve doğrudan sıfır bekliyorum bu karşılaşmalarda. on beşinci karşılaşmamız Charleroi Antwerp karşılaşması. Charleroi ile yine üç maçta dokuz puan alan iki takımdan birisi Belçika Ligi'nde. Ee, iyi de futbol ortaya koyuyorlar. Geçen hafta da on kişi kalmalarına rağmen e, hem de yarım saatten fazla on kişi oynamalarına rağmen karşılaşmayı üç bir kazanmayı bildiler deplasmanda. Ee, iyi Kulüp Brugge'yi yendiler zaten ilk haftası. Ee, iyi bir takım ama Antwerp'te sürpriz yapabilecek bir takım. Onlar da e, geçen hafta Gent'i mağlup ettiler. Dolayısıyla Belçika Ligi'nde e, oynanma oranları ve sürpriz çıkma ihtimalinden dolayı bu karşılaşmayı da ben e, kapatma gereği hissettim kendimde. Dört karşılaşmayı kapattım. E, bir karşılaşmadan çifte şans oynadım ve kupon bedelim seksen bir T L tutuyor arkadaşlar.
E, şans yanınızda olsun. E, İnşallah bu hafta iyi bir miktar kazanabilirim. Geçen hafta gerçekten e, sadece bizim yayınımızda değil, diğer yayınlarda ve oynanmalarda çok sürprizin olduğu aşikardı. Dolayısıyla uzun bir süredir e, yani on beş bilinmeyen haftalar oluyordu ama on dört biliniyordu bir şekilde haftalarda. Uzun bir süredir hem on beşin ve hem on dördün de bilinmediği bir hafta oldu. Çok fazla sürpriz çıktı. Dolayısıyla bir milyon civarı ve belki de bir milyon üzeri bu hafta on beşe e, ikramiye verecektir. Şans yanınızda olsun. bir milyon inşallah bizim programımızı izleyen ve takip eden kişilerden yana gelsin. Tekrar hızlı bir şekilde karşılaşmaları, oynadığım karşılaşmaları e, tekten geçmek istiyorum. Lens P S G maçı kura demiştik ama ben e, yedi topla kurada Paris'in olacağını düşün, düşünüyorum ve iki diyorum. Ama yine de geçen hafta aynısı Marsilya Saint-Étienne maçında olduğunu hatırlatmak isterim. Bir topla Saint-Étienne çıktı. yedi topu vardı Marsilya'nın. Temkinli yaklaşın, imkanı olanlar kapatsın. İkinci karşılaşmamızda sürpriz aradığımı söylemiştim. Lens Lille maçı. Bir demiştim bu karşılaşmaya. Üçüncü karşılaşmamız Angers Bordeaux maçını kapatmıştım. E, iki takımın da geçen hafta ortaya koyduğu futbolu beğendiğimi söylemiştim. Her ne kadar Bordeaux maçı çok zevksiz ve keyifsiz bir karşılaşma olmuş olsa da Bordeaux'un yetmiş dakika on kişi oynadığını, e, oynadığının altını çizmeye çalıştım. Dördüncü karşılaşmamız Metz Monaco maçına iki demiştim. iki dedim. Beşinci karşılaşmamız Nantes Nimes maçına bir dedim. Altıncı maç Saint-Étienne Lorient maçına bir dedim. Yedinci karşılaşma Strasbourg Nice maçına bir iki şeklinde tercihte bulundum. Sekizinci maç Ufa Dinamo Moskova maçına iki dedim. Dokuzuncu maç Lokomotiv Moskova Zenit maçına yine sürpriz aradım ve kapattım karşılaşmayı. Onuncu karşılaşma Ahmat Grozny C S K A Moskova maçına tekten sıfır dedim. On birinci karşılaşmamız Rubin Kazan Tambov maçına bir dedim. On ikinci karşılaşma Moskova Zulte Waregem maçına iki dedim. On üçüncü karşılaşma Genk Kulüp Brugge maçını yine kapattım. On dördüncü karşılaşma Beerschot Standard Liège maçına sıfır dedim. On beşinci maç Charleroi Antwerp maçını da kapattım arkadaşlar. Ee, aynı zamanda sizden bir ricam var. Kanalımıza abone olursanız çok sevinirim izleyen arkadaşlara. Ee, başarılı ve kazançlı bir hafta olması diliyorum. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.